Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Rahmetli babamla Kaya hep bilye oynarlardı. Sonra işte Kaya böyle oyunları hep benimle oynamak zorunda kaldı.
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neden
Merhaba arkadaşlar, Uzak Şehir dokuzuncu bölümün ikinci tanıtım ve fragmanını sizinle paylaştık. Bazen şimdi kareler göstereceğiz. Ee, Cihan'ın annesi Cihan'a tokat atıyor. Şimdi o bölümün karesini göstereceğim ben size. Nare de herhalde ve ölüyor çünkü orada elin düştüğünü gördük arkadaşlar. Şimdi kareler göstereyim size. Evet, işte Cihan'ın annesi Cihan'a tam tokat atacakken Cihan elini tutuyor ve atmasına izin vermiyor. Annesi bayağı sinirlenmiş arkadaşlar. Çünkü Cihan'ın kardeşi cezaevine girdi, Kaya. O nedenle durumlar biraz karışık. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone de olmayı unutmayın. Sizden rica ediyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.